Selam Canikolar. Bugün birlikte ne oynuyoruz Bero?
Bugün birlikte heronhaven oynuyoruz.
heronhaven oynuyoruz. Legend Pro Panda bir oyun yapmış. Biz hem Türk Brookhaven olduğu için hem destek olmak için hem de oyunu incelemek için oyuna girdik. Bakalım. Brookhaven'ın bildiğiniz gibi ortasında bir tane havuz var. Legend Pro Panda havuzu eksik etmiş mi? Hayır, eksik etmemiş. Buraya bir tane havuz koymuş. Güzel havuzumuzu görmüş olduk. Bu arada Canikolar, biz YouTube'a ilk başladığımız zaman Bero deli gibi Harika Panda'yı çok seviyordu. Biz de onun karakterlerini oynayarak daha YouTube'da gelişeceğimizi düşünmediğimiz için böyle kendi kendimize Berat'la beraber eğleniyorduk. Sonradan sizlerin sayesinde 100K'lara, 110K'lara, 120K'lara geldik. Sizlere buradan teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim bakalım, şöyle bir araştıralım. Bero bak burada ne yazıyor? heronhaven yazıyor. Legend Pro Panda yapmış.
Değiştireyim mi onu?
Burada ne var? Burada şey var. Bero ne bu?
Trump, Trump.
Trump ya, Allah'ım ya Rabbim. McDonald's'ı koymuş. Bakalım McDonald's'tan içecek falan alabiliyor muyuz Bero? Gel bakayım şöyle.
Kahve aldım ben.
<laughs> Kahve aldım ben. Kahve mi aldın sen?
Evet.
Bakalım bu içeceklerden bir şey alabiliyor muyuz? Bize bir içecek verebilir misin panda? Nerede bu Legend? Evet, burada patates kızartmaları falan var.
Panda buldum. Bak, panda buldum.
Aa, panda. <laughs> Legend Pro Panda'yı getirdi. Evet, o panda bizde de var. Bu arada ben de pandayı çok seviyorum. Pandaları seviyoruz.
Çünkü nesilleri tükeniyor.
Yani nesilleri tükeniyor. Gördüğünüz gibi benim tişörtümde de bir panda resmi var. Pandalara bayılıyoruz. En sevdiğim hayvanlardan biridir panda benim.
Benim en sevdiğim de Jaguar.
Jaguar seviyormuş Bero'da. Burada
Ben de kaplan.
Miraç'ta kaplan seviyormuş. Burada gördüğünüz gibi McDonald's var. Bakalım daha araştıralım.
Ay!
Ay köpek.
Fiyatlar çok pahalı.
Ay köpek.
Miraç, Berat bana bir servis getirir misin? Bana bir şeyler getirir misin acaba?
Aa, getirdim.
Ne biçim garsonsun? Ben burada durmak istemiyorum.
Starbucks getirdim, daha ne istiyorsun ya?
Ama ben kahve istedim ya. Böyle çikolata mikolata bir şey yok mu? Hamburger hamburger. Oo, fiyatlar çok pahalı. Kaç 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 kaç.
Brownie.
Fiyatlar çok pahalı.
340 lira.
Trump abi ne yaptın sen bunları ya? Buralar çok pahalı.
Görüşürüz Trump abi, ben bir daha gelmem buraya.
Aa burada köpek var. Havlıyor mavlıyor, bir şeyler koymuş. Panda ne bulduysa koymuş. Burada birisi var. Bebeğini tutuyor Bero. Burada ne var? Bu ne? Aa, içine giriliyor. Oha, burada neler varmış? Bir bakalım. Gel Bero gel.
Geliyorum.
Aa, burada da Numeçir var.
Banana.
<laughs> Muz var.
Geliyorum.
Bakalım burada başka neler var. Sen ne yapıyorsun burada, şarkı mı söylüyorsun? Bir tıklayalım bakalım. Drop me beat. Beni dövün mü diyor, bir şey diyor ya. Neyse buradan devam edelim. Burası yeteneksizsiniz mi ne?
Player 1, player 1.
Ben anlamadım. Buranın amacı ne acaba? Bero devam edelim, dışarı çıkalım.
Gel biraz bisiklet sürek.
Yalnız Berat ev biraz yukarıda kalmış ama olsun.
<laughs> Drift atıyorum.
<laughs> Şimdi buradan devam edelim. Oo, Bero bisiklet biniyor. Bero pembeye sen bin, öbürüne ben bineyim. Ne olur ama.
Hayır.
Hadi ama lütfen ama.
Hayır.
Aha evet, ben de bisiklete biniyorum. Bisiklete nasıl biniyormuş? Şöyle önden bir bakalım. Evet, bisikletimizde böyle bir şeymiş. <laughs> Çok güzel.
Ben arabaya bin.
Bunu zaten bir şey olsun diye değil, eğlence amaçlı yaptıklarını tahmin edebiliyoruz. Zaten oyun öyle çok profesyonel bir şekilde hazırlanmamış. Sadece eğlence amaçlı yapılmış bir şeyler var burada.
Öldüm ben.
Burada Lunişko ne yaptın diyor. Burada bir şeyler var.
Berat gelsene, burada bir şeyler var.
Babişko. O senin baban, ne yaptın?
Bu ne? Burada bir çocuk var, notlar falan alıyor. Eve girenlerin isimlerini yazıyor herhalde. Böyle şömine falan var. Şöyle bir girelim. Burada mumlar var.
Şamina ve e vaka vaka e şamina şamina.
Aa, evet, Berat'ın gereksiz şarkısını dinledikten sonra ev turuna devam ediyoruz.
<laughs>
Ev vlog çekiyoruz. Oo, güzel bir yatak odası var. Biri bir şeyler içiyor. Aa, kahve içiyorsun. Burada ne varmış? Burada, aa, burada kendi hızımızı hızlandırabiliyoruz.
Araba! Bu çok Robux ister.
Yo, Robux'lu mu?
Evet.
Zannetmiyorum. Aa, hızlandık. Robux'lu falan değil ya. Robux amaçlı yapmamışlar.
E pas yazıyor.
PES sadece şey. Şu Heron Tower'a gidelim. Heron Poppy'nin <laughs> kulesine gidelim. Bakalım burada ne yazıyor? Kimlik çıkar. Bakalım evlat diyor. <laughs> Berat, kimliğini çıkarır mısın? Evlat dediğine göre sana diyor. Ben çünkü babayım. Sen evlatsın. Kimliğini çıkarır mısın?
Çıkarttım.
Kimliğini çıkarır mısın?
Al kardeşim cebimden.
Oğlum adama göster, bana değil ya. Güvenlik görevlisi istiyor, ona gösterir misin?
Alsana abi.
<laughs> Arka cebinde mi? <laughs> Bakmadan al. Evet, girelim.
Abi al bak bana.
Heron Tower. Oo, pandalara bak. Pandaları dizmişler buraya. Güzel. Ondan sonra burada ne var? Oyun.
Pandaya bindim NiKo.
Pandaya biniliyor mu pandaya?
<laughs>
Aa, güzelmiş. Burada ne var? Burada PlayStation var. PlayStation 800 var burada.
Aa GTA 5.
<laughs> Ne varmış oyunlardan? FIFA var, bilmem Foot PES var. Ondan sonra başka bir sürü şey var.
Ride 3 var.
Aa bak, Call of Duty var. Gördün mü Call of Duty?
Aa Call of Duty.
Evet, Bero çok sever.
GTA 5.
GTA 5'te mi var? Evet Bero, devam edelim. Burada ödüller falan var galiba. Burada bir şeyler var. Bilgisayarı, laptopu.
Kardeş bura bende.
Burası herhalde birinin, Heron Poppy'nin mi, Propanda'nın mı burası?
Oraya heronpuppy herhalde, burada Propanda.
Evet, şöyle devam edelim. Şuralarda burada fotokopi makineleri var. Heron Tower'ın üstüne çıkabiliyor muyuz? Hayır. Heron Tower ama tek katlı. Tek katlı gökdelen.
<laughs>
Çıkalım Bero, buradan çıkalım. Şimdi başka ne var? Ne gelmiş buraya? Burada da Legend Pro Panda Tower. Hadi bakalım. Noob'lar giremez. Bero, biz giremiyormuşuz buraya.
Öyle mi diyor?
<laughs> Evet, noob'lar giremez yazıyor. Helikopter var.
O zaman ben girebilirim.
Aa, noob'lar giremez diyor. Sen de giremezsin.
Abi çok iyi.
Hemen geleyim bakalım neymiş o, çok iyi. Aa, burada bak, buradan şöyle yapabiliriz mesela. Dans ederken. Bero beni çek, beni çek.
Hayır ben dans edeceğim.
<laughs> Hadi ben seni çekiyorum.
Sen beni çek.
Tamam, hadi dans et.
Şamnamna ve e vaka vaka e şamnamna şamnena.
<laughs>
Kod yok burada.
Kod, Robux kodu var orada. Sen gir bul. Evet, Legend Pro Panda'nın bilgisayarı da burada.
Çık.
Yürü. Hayır, ben oturdum önce.
Ya çık.
Hayır, ben oturdum önce. Bana ne, çıkmıyorum.
Bu ne biçim kasa?
Evet, Roblox kasası çok güzel, çok havalı bir kasası varmış burada.
Hop ben geçtim, ben geçtim.
Şimdi buradan devam edelim. Bakalım burada ne varmış. Burada da böyle bir Robux şeyi var. Burada oyun var. Oynanıyor mu acaba? Aa, bir şeyler oluyor.
Aa.
Oynanıyor.
Ben Sana karşı gel.
Gel hadi.
Neredesin?
Sadece ateş ediyor ama başka bir şey yapmıyor. Evet, Legend Pro Panda'nın evini de gördük. Şimdi çıkalım. Şimdi şuraya yüksek bir şey gelmiş. O ne Bero? Gel bakayım. Şuna bakalım. Böyle tower gibi bir yüksek bir yer gelmiş. Hastane falan da var herhalde. Buradan yüksek bir yer, daha fazla yere çıkılmıyor. Daha üste çıkılıyor mu?
Ben çıkarım.
Çıkılıyor mu acaba? Şuradan aa çıktım. Berat daha tepeye çıktım. Bunun üstüne çıkıyor. Oha, en üste çıktım Bero şu anda. Allah şöyle, Allah en üste çıktım Bero. Şu anda köyün her yerini görüyorum. Aa, orada ileride bir Luna Park var. Oraya gideriz. Sonra başka hastane varmış. Yukarıda ileride bir tane bir yer daha var.
Aqua Park.
Çok güzel. Şuradan devam edelim bakalım. Buradan o evin üstüne zıplayabilir miyiz? Şöyle hop birik oy.
Hayır!
Aa, ben geçtim Bero. Ben kestirmeden o eve doğru gidiyorum. Burada bir fakir evi mi var?
Ben helikopterle geliyorum.
Tamam, sen helikopterle gel. Helikopter çalışmıyor ki.
Ben çalıştırdım.
Kardeşim erkekler.
Kimi kandırıyorsun sen?
Bamban.
Çalıştırdım.
Evet, burada bir oyun parkı var. Parkurlu bir şey yapmış. Biz noob olarak bunu yapabilir miyiz? Deneyelim bakalım.
Nereye kaç?
Buradayım. Hop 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 miyim acaba? Başarabilecek miyim? Allah.
Aa, orası çok yüksek. Sen onu yapamazsın.
Berat, ben bunu yapamayacağım kesin.
Ben pro olarak geleyim mi?
Sen pro olarak gel. Ben şurada hastane var burada. Ve benzin istasyonu. O arabaya bak. Şahin mi ne bu?
Şahin.
Evet, Şahin mi bu? Arabaya binebiliyor muyuz?
Yok. Herkes.
Yok şey Topaç.
Tofaş, Tofaş, evet. Berat beni takip eder misin? Otobüsü... Oy, Hulk oldum. Otobüsü hareket ettiriyorum. Şu anda Hulk oldum.
Oy!
<laughs> Hulk oldum ben.
İzle beni, izle. Koca.
Aha, otobüs çalışıyor galiba.
Hayır.
Vitesleri nereden değiştiriyoruz hiç bilmiyorum.
İn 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 in.
Çalıştıramadım ben. Bero da uğraşıyor, yapamadı. Otobüs gitmiyor ama ben seni sürebilirim bak. Aha, otobüsü hareket ettiremiyorum şu anda. Aha, otobüsün içinde kaldım. Allah. Bero sen otobüsü sürmeye çalış. Şurada ambulans var. Hastane var burada. Hastaneye bir girelim bakalım. Hasta var mı? Aa, buraya girilmiyor. Buraya da Aa, buraya girdim. Labirent gibi yer yapmışsın ama Pro Panda yakışmadı sana.
Ambulans aracı sürülüyor mu?
Ambulansı deneyelim bakalım canikolar. Ambulans aracı öyle sürülmüyor. Ambulans da sürülmüyor.
Bana bırak.
Evet, ambulans da sürülmüyor. Aa, bodybuilding yeri var Berat. Vücut geliştirme yeri var burada. Gel bir boks yapalım. Gel, ağzını burnunu kırayım senin. Gel. Gel.
Niko bir önceki videodaki gibi dayak yiyeceğim.
<laughs> Oo, spor yapabiliyoruz. Bak buradan spor.
Oo, Lamborghini var.
Aa, Allah Bero.
Niko Lamborghini var.
Bero bir şey, sandalye bende kaldı. Baksana sandalye kaldı bende. <laughs>
Ayıp. Niko Lamborghini var bak. Rainbow, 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 rainbow.
Bakalım. Oo, buradaki araçlara bak.
Bak lan.
Propanda'ya söylüyoruz, bir araç da bizim için koyar mı acaba buraya? Evet, burada ne varmış?
Aa bak BMW.
Heron Papi'nin evi diyor. Heron Papi'nin evi.
Burada.
Aa, burası Heron Papi'nin evi. Heron'un evi, ben korumasıyım, yanlış bir şey yaparsan karışma. Tamam abi, niye kızıyorsun abi? Neden kızıyorsun? Burada bir tane arabası var.
Abi ben yukarıdayım kardeşim.
Arabaya binebiliyoruz ama yine çalıştıramıyoruz. Yanlış bir şey yapmayacağım.
Ben evdeyim.
Arabayı çalamıyoruz. Bakalım Heron Papi'nin evi nasıl bir şeymiş. Şurada televizyonu var. Öyle bir televizyonunu açalım bakalım Heron Papi ne izliyormuş. Ha, şunu bir indirelim. Tamam. Televizyonu bir açalım. Ne izliyor? Aha. Heron Papi'nin televizyonu çalışmıyor. Kanalları değiştirelim. Bu ne?
Ay Korku.
Evet, korku bayağı bir şeyler izliyormuş.
Ben tuvaletteyim, hiç kimse girmesin.
Evet tamam.
Sifon çekiyorum, duyuyor musun?
Heron Poppy neler izliyormuş gördük. Yok duymuyorum. Dolabında neler varmış acaba? Hiçbir şey yok. Dolabını açamıyoruz. Şeyler var herhalde. Şöyle üst kata çıkalım. Oo, videoları burada çekiyor anladığım kadarıyla.
Ben de kardeşim.
Çık ben oturayım. Aha kafam kaldı.
Ben bilgisayar ustasıyım.
Kafam burada kaldı bir saniye.
Ben tuvalete giriyorum, hiç kimse gelmesin.
Evet, Heron Poppy'nin kıyafetleri de burada. Oo, şekil kıyafetler varmış yalnız.
Sifon çekiyorum, duyuyor musun?
Telefonu burada. <laughs> Biri arıyor.
Aa, kim arıyor?
Pro Panda mı arıyor? Ne arıyor bilmiyorum. Kim arıyor bilmiyorum ama.
Sifon sesini duyuyor.
Aa Bero. <laughs> Bero ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun?
Bero ne yapıyorsun burada ya? Allah bir anda girdim. Çok ağır bir koku var Canikolar. Bu evden kaçalım. Heronpuppy seni duyarsa dışarıdaki korumaya söyleyeceğim. Seni atsın buradan.
Hayır.
Koruma abi. Bero diye bir tane noob var. Senden noob olmasın ama o daha noob. Tuvalete kakış yapıyor. Git onu evden atar mısın?
Sus. <laughs>
Allah'ım ya. Evet. Oo, arabalarına bak. Oy, Heron Poppy'ye bak.
Buraya çalmasınlar diye buraya kötü bir araba koymuş.
Uyanık. Güzel arabaları buraya koymuş.
Neredesin?
Oo, araba güzel çalıştıramadık ama olsun. Aa Bero burada bak kulübe var.
Dur ben orada. Sen orada yat.
Bak ya, terbiyesize bak. Şurada bir tane aqua park var. Bir çıkalım mı be? Aqua parka girelim bakalım. Bu aqua parkta neler varmış? Şöyle neler yapmışlar. Aqua park çalışıyor mu acaba? Bero çalışıyor mu bu?
Ha? Hey?
Şuna tıklayınca bir şey oluyor mu acaba? Yo, çalışmıyor. <laughs> Böyle yürüyorsun. Başka bir işe yaramıyor.
Ben arabayı çalıştırmayı buldum ha.
Yürümelik aqua park. Ben buraya girdim de buradan nasıl çıkarım? Ha şuradan çıkayım hemen. Bero burada ne var acaba? Bu evi koymuşlar. Bu evin de yarısı dışarıda kalmış.
<laughs>
Ona bir bakalım. Bero burası da farmı. Aa inekleri falan var. Gel Bero gel, senin morfunu yapmışlar.
Geliyorum hemen.
<laughs>
Niko.
Bero gördün mü? Ayakkabı yeri var. Ayakkabı yerine buradan giriyorsun ama. Öküzlük yapmayalım lütfen. Buradan girelim lütfen ama. Evet, abinin arkası dönükken buradan ayakkabıları alıp hop kaçıyoruz. Gel. Gel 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 gel.
Run.
Reset attık Bero, gel bakalım şöyle burada ne varmış? Burada da kıyafet salonu var. Allah'ım bunları inşallah Legend Pro Panda ile Heronpuppy kullanmıyordur inşallah he.
Ay. İnşallah.
İnşallah bunları onlar kullanmıyordur lütfen ama. Evet, bunlar onların kıyafetleri değildir herhalde.
Niko bunlar bence şeylik ya.
<laughs> Burada bir tane ne var?
Denizlik yaz ya.
Market gibi bir şey var. Evet, market var burada.
Niko bak bisikleti nasıl sürüyorum.
Aa burada tuvalet var ama girilmiyor.
Geliyorum Niko.
Gel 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 gel. Buradaki
iPhone'lar var, çalıyorum ben.
Bero burada market var. Şu marketin önünde ne yazıyor? Açım ben, içeriden yemek alır mısınız? Yandaki karton evde yaşıyorum. Karton değil ki ama bu yeni. Bak dilenci kardeş, birazcık kandırıyorsun sen beni. Bu ağaçtan ev ama. Yani ağaçtan evim var, hala burada dileniyorsun.
Yani.
Çok ayıp ama. Bero nereye gittin?
Yok.
Buradayım Niko. Yukarı bak yukarı.
Bero nasıl gittin oraya?
Arka yukarı bak.
Nasıl gittin oraya?
iPhone aldım.
iPhone'la mı uçuyorsun?
Evet.
Oo çok güzel. Evet canım kardeşim, ben sana birazdan yemek getireceğim. Karnını doyuracağım. Sen hiç merak etme Purmen. Purmen'e birazcık yemek alalım. Bero yemek alalım da bende para yok. Ne yapacağız?
Benim iPhone'um var, merak etme.
Allah'ım inşallah az müşteri gelir, yorulmam bugün diyor. <laughs> Ne kadar işini seviyor.
Ben para verdim.
Sen para verdin mi?
Evet.
Çocuğum ne alacaksın? Bana da alsana. Dışarıda bir yardıma muhtaç birisi var.
Ben çocuğa verdim.
Sen ona ver, benim param yok. Ben alacağım. Bero buraya bir şeyler dökülmüş.
What?
Bero ben buradan bir şeyler alabilir miyim?
Çal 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 çal.
Çalabilir miyiz acaba?
Çaldım ben.
Aa çaldın mı?
Işınlandım sonra.
Bero ben nasıl alacağım? Aha şu anda aha içiyorum. Oh.
Red Bull kanatlandırır.
Red Bull içiyorum da sıkıştım buraya.
Niko ışınlanmayı buldu benim gibi.
Bero çaldım kaçıyorum. <laughs> Aha dükkanın içine ışınlandım geri ya. Evet kola aldım şuradan. Aha kolayı aldım kaçıyorum. Aha kolayı tıklayınca <laughs> buraya geliyorum. <laughs> Kolayı bir dakika dur, kolayı alıp kaçmak istiyorum dur.
Sprite'a tıkla Sprite'a.
Bu sefer bunu aldım. Evet kaçtım. Bak aldım kaçtım.
Ron.
Nereye gideceğim acaba? Dur bakayım. Aldım kaçtım, kolayı içeceğim. Burada bir yerde içeyim bakalım. Evet kimse görüyor mu? Görmüyor. Şunu bir içeyim. Hop birik buradayım. Oğlum para vermeden kaçamıyoruz biz buradan ya. <laughs> Sana rica ediyorum.
Hop ben gitmiyorum.
Dışarıda bir tane abi var. Kola içmek istiyordu. Ona vereceğim. Teşekkür ederim.
Ben verdim. Abla verme ona, verme.
Al buraya, al kola içebilirsin canım kardeşim. Allah gene buradayım ya.
Ben kola içiyorum bak.
<laughs> Bero ben buraya geliyorum sürekli. Evet Canikolar, oyunu oynamak isterseniz heronhaven yazabilirsiniz. Oradan görebiliyorsunuz.
Ko, bu sefer de uçmayı buldum.
<laughs> Bero bütün oyunun bütün bug'larını buldu.
Yukarı bak.
Neredesin? <laughs> Bero'ya bak. Bero ne yapıyorsun Allah'ını seversen? Bana da göster.
iPhone al.
iPhone mu alayım? iPhone alan uçuyor demek ki. Aha ben kolaya tıklayınca buraya geliyorum. Evet. Oyunda biraz bug'lar var. Eğlence için açmışlar bu oyunu. Vallahi biz çok eğlendik. Umarım izlerken de siz de eğlenmişsinizdir canikolar. Kendinize iyi bakmayı, videoya like atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın canikolar.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Şerif.
Bye.
Bye.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.